Fark etmiyor ölse dirse.
Ha, iğnesi mi değdi mi bir şey oluyor.
Sok. Evet evet.
Yani bunun iğnesi değdi mi?
Çok hastane bulunca.
Bugün Kargıcak koyundayız. Bir de ıssız bir yer ya. Yolları keşke düzenleseler. Buradan kamyon geçmez, bir şey geçmez. Niye böyle ki? Parçalanmış.
Siz Aşı'ya git, Aşıkoyun'a gitmediniz değil mi?
Yok, oralara git.
Oranın yolu daha berbattır.
Köy yolu mu yoksa?
Evet. Şey diyorlar ama. Oranın yol yani denizi güzel, temiz olduğu için oraya herkes yolu güzel olursa akın eder, denizi kirletirler diyorlar.
Ha, bilerek yapmıyorlarmış orayı.
Evet.
Bu taraftan da bu taraftan içerim ben olayım. Hükümet olayım, bu taraftan da içerim.
Birer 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 tane şey ne birer tane demişim. Bilerek yapmıyorlarmış.
Duydum öyle bir şey ya. Bazı yolları bilerek düzenlemiyorlar ki kimse elini sürmesin.
Ama aşırı ama çok pahalı.
Bak, keçicilik, hayvancılık yapanlar. Vardır burada da başkalarının yerleri filan.
Bilmiyorum ki var mıdır tapulu tapusuz ama hiç zeytin yok.
Arıcılık yapanlar var şimdi. Adam kafasına göre koyamaz ki buraya zaten.
Evet.
Kendi yeri.
Veya kiralıyordur.
Olabilir. Deki B.
Kargıcık koyu.
Yol çalışması başlamış bak. Biz konuştuk. Hemen 2 dakikaya başlattı. Öğrendiğim yol ama. Belki sonra buraların yolları düzenlemiş, bitmiş olur. Bir daha gelirim yazın.
Evet.
Güzel yer çünkü.
Hafta değil mi? Çok güzel deniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Oradayım TV Ege kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Şeker. Bugün Kargıcak Koyu'ndayız. Şu arkamda görmüş olduğunuz eşsiz mükemmel güzellikte olan koy, Kargıcak Koyu. Yaklaşık bir 35 dakikalık filan bir yol. Çok uzun değil ama şu gördüğünüz dağlardan çıkıp inip buraya geldik. Dağların arasında hemen şu sol tarafta normalde burası plaj olarak kullanılan bir bölge. Ev sahibim ve ev sahibimin eşinin ailesiyle birlikte buraya hem balık tutma hem piknik yapma gibi böyle güzel bir gezi düzenledik. Sakin, şu an kimse yok. Sadece 3 aileden oluşan bir topluluk gibi bir şey düşünün burası. Şimdi yavaş yavaş onların yanlarına gidelim. Arkadaşlar ben size buralardan biraz daha bahsedeyim. Gördüğünüz gibi çok yüksek dağlarla çevrili, çok güzel bir eşsiz güzelliği olan doğa manzarası var buranın. Hemen sağ tarafa döndüğümüzde ise dağlar devam ediyor ve büyük bir denize açılıyor. Bu gördüğünüz koy Kargıcak Koyu. Hemen ailemizin yanına gidelim. Şimdi diğerlerinden izin almadık video çekmek için. Eğer çekin derlerse çekeriz, çekmeyin derlerse çekmeyiz zaten. Kendi halimizde kendimizi çekeriz ve çevreyi. El sallayın.
Tutamadın mı Osman?
El sağ.
Ayşe abla, kameraya bunlar yabancı mıdır? Şey midir?
Halamgiller.
Aha.
Yo, el sallayabilirler ya, şey yapmazlar.
Ha.
Yazın.
Yapma Osman abi, sen bize lazımsın ya. Atlamana gerek yok. De çok yüksek orası gerçekten. Yazık günah, hayvanı öldürdün.
Ne bunun cinsi cibillesi?
Bu çinekop mu? Yoksa değişik bir şeye benziyor. Yok, bu başka. Bu güzel.
Sokan değil değil mi?
Yok değil. Nerede hani? Poşet nerede? Heh.
Poşet orada.
Abi enden ayrı bir poşet bulalım ya.
Niye abi? Bu da balık ya.
Ama işte tek tek var bunun.
Tek tek derken? Bu da tek ya abi.
Hayır abi değil.
Yok şey ye.
Ha, yem de var.
Ha yem var yani.
Yerler mi diyorsun?
Evet. Şey elimizi sokar.
Bu normal balık.
Betül.
Ha, balıkları şuraya koyabiliriz.
He, aynen.
Hadi Betül.
Baba sen. Hadi Osman 2 kilo balık istiyorum senden buna.
Ha, sen böcek almışsın.
Kargıcak kargıcak dedim.
Kargıcak dedi, kayalığa tırmandım.
Canlı güzel.
Şunu alırsa sen alabilir misin?
Alayım mı?
Dikkat et sokmasın.
Yok ya. O ölmüş.
Yok. Fark etmiyor. Ölse dirse.
Ha, iğnesi mi değdi mi bir şey oluyor.
Sok. Evet evet.
Yani bunun iğnesi değdi mi?
Çok hastaneye bulacak.
Şiş piş olacaksın. Sen de buraya gel.
Hastanede uzatılıyor.
Şu poşeti alak. Tamam. Tamam. Bir Osman abiden bir ondan.
Bir kişilik balık bende. Bir kişilik doyuyor.
Bir kişi doyar bundan. Abi iki tane daha olsa bir tane şey menü olur da. Arkadaşlar sizin için dağları, tepeleri tırmanıyorum. Şöyle güzel bitkiler var. Eski kurumuş bir ağaç var. Biraz zorlu ama tek elle. Bakalım nasıl yapacağız. Nasıl tırmanacağız. Ayakkabım uyumlu bu arada. Ops. Ah. Çok yüksek çıktım. Bırak kolyemi. Bırak kolyemi. Kolyemi bırak. Evet. Az kaldı daha. Ops. Gördüğünüz gibi sizin için mükemmel bir zirveye çıktım. Şurada görüntümüz ağaçlardan dolayı kayboluyor.
Aşağıda bizimkiler hala balık tutmaya çabaları. Bakalım. Şöyle bir el salla kameraya. Siz de aşağıdakiler bir el sallayın, el sallayın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Gezimiz devam ediyor. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Gelecek videolarda daha da müthiş bilinmeyenleri keşfetmeye Oradayım TV Ege olarak devam edeceğiz. Gezeceğiz, göreceğiz. Çok kişiye referans olacağız. Ege'ye Göç Edenler serisinin bu üçüncü videosunda yine Kargıcak Koyu'ndayız. Kargıcak Koyu mükemmel bir koy. Bunun gibi nice koylar var burada. Nice güzellikler var. Sizlerin de görmelerini, gezmelerini, hatta piknik yapmalarını, yüzmelerini isterim. Buraları gelip görün. Mükemmel yerler. Kesinlikle beğeneceksiniz. Ha, çıkarmak için mi? Yine aynısından mı? Tamamdır, geliyorum. İhtiyaç var. İhtiyaç anında Mehmet hemen orada. Haydi gidelim. Şu an indiğim yeri görseniz var ya, üf, efsane yüksek. Ve burada küçücük bir hata sizi aşağıya cumburlop kayalıkların üzerine gönderir. O yüzden dikkatle basarak ve tutunmadan inemezsiniz. İlk önce ayak. Şuna bakayım bir. Güzel, sağlam. Sağlam açmış. Gerektiğinde ağaçtan da destek alırız. Ops. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Şeker. Bugün Kargıcak Koyu'ndaydık. Eğer kanalıma yeni gelenler varsa abone olmayı unutmasınlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olsunlar. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.